Şahin'cim merhaba. Bu sefer insanlara ne yapacağız? Hiçbir şeyi kesmeden gerçek haliyle parça parça değil de tamamını anlatacağız. İnsanlar da ona göre istedikleri yolu doğrusuyla 14 yıllık tecrübeyle oturup konuşup dinleyip kendileri ona göre yol çizecekler. Benim hayatımdan 2004 ve öncesi var. 2004'e kadar yapmadığım neredeyse iş yok. Düşün 2 yıl bile dişçilik okudum. Bunun bana tabii kattığı çok şey oldu. Birçok şeyde fikrim oldu. Ondan sonra bir fiyat araştırma paneli diye bir panel kuruldu ve bu paneli Türkiye'de tek kuran firmanın saha sorumlusuydum. Gerek bu vesileyle gerekse gezmek sevdamdan dolayı çok gezdim. Tabii bu bana çok konuda bilgi verdi. Ne nerededir, ne nerede değildir. Herkesin de söylediği bir şey vardır. Hayatta başarılı olmak istiyorsan, işinde başarılı olmak istiyorsan mutlak surette çok gezeceksin. Bu net. Çünkü nerede ne var, nerede ne yok onu bileceksin. Çok basit bir şey söyleyeyim. Adam beni İzmir'den arıyor. Dropshipping yapacakmış. Sizinle diyor görüşmek istiyorum. Ben diyor direkt siteden çalışmak istemiyorum. Sizinle çalışmak istiyorum. Dedim ki neredesin? İzmir'deyim. İzmir'deki bir adamın dedim benimle ne iş olur ya? İzmir'deki bir adamın dedim İzmir'i haritadan ticari anlamda çıkarsan ticaret 3'te 1 oranında boşalıyor zaten. Şimdi İzmir'desin. Benimle ne işin var? Ha ben sana başka şeyler anlatırım eyvallah ama orayla senin işin var gibi. Bunları bilmek için tabii ki gezmek lazım. 2008 yılına geldik. 2008 yılında ya ticaret diye bir şey var. Dedik ya biz buna bir ucundan bir girelim, nasıl bir şey? Çalışıyoruz bu arada, kendi firmamız, kendi işimiz. Ondan sonra 3 arkadaş e-ticarete girdik. İlk dropshipping'i o zaman yaptık biz ama çok farklıydı. Fırsat sitesi kurduk bir tane. Bu fırsat sitesi üzerinden ürünleri, o zamanlar fırsat siteleri vardı çünkü. Modaydı böyle çok fazla. Zaten Türkiye'de bir gittigidiyor ve hepsiburada vardı. Onun haricinde de bilinen çok fazla site yoktu. Hep irili ufaklı butik siteler vardı. Fırsat sitesinin ürünleri koyduk. İşte gittik bir tedarikçi ağırladık. Dedik ya bize dedik böyle böyle yapalım. Biz ürünleri satalım. Biz ürünlerden ver birer tane. Biz bunlara fotoğraf çekelim. Veya varsa bize fotoğraflarını ver. Biz bunları internete koyalım. Satarsak sen gönderirsin bizim adımıza dedik. Adama garip geldi. Sonra tamam dedi. Kabul etti falan. Ondan sonra ve o şekilde başladık. Ama tabii biz bu şekilde ticaretin yürümeyeceğini, bir yerde tıkanacağını, biz bu işte biteceğimizi biliyoruz ve kendimize bir hikaye arıyoruz. Nasıl bir hikaye yapalım diye. Ama tabii bu arada mevcutta yürüyen bir işimiz var. Onu da bırakmak istemiyoruz. Kalktık, 3 kişi hemen bir ofis tuttuk. Hemen oraya insanlar aldık falan. Hani biz bu işi ek iş olarak yaptık ama insan çalıştırarak, bir ofis tutarak bu işte ilgilenecek insanlarla yaptık. Ve bir hikaye arıyoruz kendimize. Ama dedim ki bu arada iş yürüyor, başka şeyler oluyor. Oraya fazla yoğunlaşamıyoruz. Rutine bırakıyoruz orasını, kendi halinde gidiyor falan. Bu arada işte özel hayatımızda bazı değişiklikler oluyor, evleniyoruz, bilmem neler, askerlik falan filan derken Geldikten sonra bu arada ticarette hala devam ediyoruz işte. İşte biraz oraları kapattık, sonra gittigidiyor da devam, bireysellere devam ettik. Sonra kendimize bir pazar yeri kurduk. Pazar yeri kurduk ama hiç kimseyi satıcı olarak almadık. Kendimiz pazar yeriyiz. Adı ne? Sokak7.com. Ondan sonra kendi kendi hep satıcılar ayrı. Her mağazaya ayırdık böyle. İşte hırdavat'a ayırdık, bilmem neye ayırdık, bilmem neye ayırdık, işte kozmetiğe ayırdık, artı 18'lere ayırdık, kitaplara ayırdık falan ama hepsinin tedarikçisi de kendimiziz. Hepsinin satıcısı da kendimiziz. İki arkadaş yapıyoruz. Sadece mağazalar değişik falan. Ondan sonra bu arada kendimiz dediğim gibi bir hikaye arıyoruz. Yani ne yapsak ne etsek veya diye. Bu arada Türkiye'de iki tane tedarikçi çıktı. İnternet yavaş yavaş benimsenmeye başladı. Bu tedarikçilerle çalışıyoruz. Onların XML'lerini koyuyoruz ama dropshipping diye bir şey yok. Dropshipping'i bilmiyorlar. Diyoruz ya, diyoruz bak biz 3 tane ürün satmışız. Biz bu 3 tane ürün için hani ta buraya gelmeyelim. Ben oturuyorum Erenköy'de, arkadaş oturuyor Ortaköy'de. Hem ikimiz iki ayrı yakadayız. Ya biz Anadolu yakasındaki tedarikçiden satıyoruz ya Avrupa yakasındaki tedarikçiden satıyoruz. Ürünler aynı oluyor vesaire. Bir ürün için ta anasının gözüne gidiyoruz falan. Diyoruz bak böyle böyle bir şey var dünyada. Dropshipping diye bir şey var. Bunu böyle yapalım falan. Adam önce hayır dedi. Dedim peki dedim. Senin dedim bir sürü bayin var. Gittigidiyor da satıyorlar falan. O zaman daha henüz N11 yok. N11 diye bir site kurulacağı ile ilgili söylentiler var. Adam bize şunu dedi. Abi dedi adam nerede? Ankara'da. Ankara'da dedi siparişi veriyor bana gönder diyor. Ben de ona gönderiyorum dedi. O dedi kargoluyor. İyi dedim Diyarbakır'daki adam ne yapacak? 3 gün kargosu var. Abi bekleyecek dedi ya da dedi koliyle satmadan önce alacak. Dedim ya bu çok saçma. Yani her tarafından bakarsan bak saçma. Dedim ki ben ona bugün bizim franchising sistemimiz var. Bilenler bilir. Birçok firmamız bizim birçok alt bayilerimiz var, franchisinglerimiz. Madem öyle dedim ben o sistemi ta 2013'te kurdum yani düşün. 2013'te kurdum ben onu. O günkü mantığı bugün yaptım. Birkaç değişiklik yapmak zorundasın zamanın getirdiği tabii. Dedim ki ben ona ben dedim bir site kurayım. Bu siteye dedim senin ürünlerini koyayım. Çünkü dedim burada binlerce ürün var ve ben bunların hepsini stok yapamam, mümkün değil. Tamam mı? Tamam abi dedi. Sen de dedim küçük bayileri bana yönlendir. Onların dedim dropshipping'ini yapayım dedim. Vallahi süper olur dedi. Şu küçük bayileri dedi benden al dedi. Onlar başı üretini yiyor. Onlar dedi büyükler kadar beni yormuyor. Hakikaten bugün geldiğimiz noktada çok doğru bir hareket. Çok doğru bir sözmüş. Dedim bana dedim biraz indirim yap. O olmaz dedi. Ya dedim sana dedim biraz dedim peşin para vereyim dedim. Yani bir kredi gibi düşün dedim bunu. Ben dedim sana ayda 50 bin 100 bin dedim. Yani veya dedim 50 bin 100 bin para vereyim dedim. O bittikçe dedim para vereyim. Sen dedim o parayı al kullan. Böyle dedim bana dedim bir indirim yap falan. O süper olur dedi. Ben de onu kullanırım falan. Tamam mı? Tamam. Ondan sonra 2013 yılında biz ucuztoptancı.com'u kurduk.
Ucuztoptancı.com'u kurduk. Türkiye'de ilk dropshipping sitesi. Adam mail yazdı, bilmem ne yaptı falan filan derken biz insanlara mesaj attık. Bu arada N11 kuruldu falan. Deli bir sipariş geliyor bize. Deli bir sipariş geliyor ama bu arada ben diğer işlerim de yürüyor. Ben bu arada insanlar buraya pek tenezzül etmezler. Biz küçük firmayız. Kimse bana gelmez. Hayatımın en büyük yanılgısıdır bu. Kimse bana gelmez. Ondan sonra beni pek tercih etmezler. Bana güvenmezler mantığıyla hiçbir yatırım yapmadım. Neredeyse ikinci gün, üçüncü gün mü ne? Site bile doğru düzgün değil. Daha kredi kartı bile koymadım. Ben hani yavaş yavaş yaparız diye. Deli bir sipariş almaya başladık. İnanılmaz bir sipariş almaya başladık falan. Bu arada benim işlerim var vesaire. Bir dükkan tuttuk. Bir ay sonra o dükkandan ayrılmak zorunda kaldık. Çünkü yetmedi bize. İkinci ay ikinci tuttuğumuz dükkandan ayrıldık. O da yetmedi bize. Üçüncü ay üçüncü tuttuğumuz dükkandan da ayrıldık. Dördüncü ay artık çok büyük bir yer tuttuk. Ve orayla 2017'ye kadar orada devam ettik. O kadar büyük bir yer tuttuk. Öyle patladı iş yani. Türkiye'de kimse dropshipping yok. Ama bu arada insanlara rezil oluyoruz. Adam 10 gün olmuş. Abi kargomu niye çıkarmadın diyor. Diyemiyoruz ki ona çok fazla sipariş var. Biz hazırlıksızdık. Bu iş böyle olacağını bilmiyorduk falan diyemiyorduk. Abi kargoya verdik bilmem ne yaptık. Ve adam olsun. Ben belki o sırada Bursa'daki şirketteyim. Benim Bursa'da da yerim var. Ofisim, bir sürü insanımız var. Orada çalışanlar var. Ben o sırada adamla konuşuyorum. Zannediyor ki ben İstanbul'da depodayım ama ben o sırada Bursa'dayım. Veya Kocaeli'ndeki şirketteyim. Veya İstanbul'daki öbür dükkandayım. Baktık bu iş böyle olacak gibi değil. İnsanlara da rezil oluyoruz. Adamcağız içinden belki bize neler saydırıyor ama gidecek rakibim yok. Yani lanet gelsin ben bu adamdan gitmeyeyim ona gideyim diyecek ama diyemiyor. Çünkü ortada öyle bir firma yok. Başka bir firma yok. Mecbur kalmış. Çok da mantıklı. Niye oradan kargo her ürün için veya işte bir günlük bir sipariş alıyor. Bir de o zamanlar kargolar çok pahalı. İnsanlar bugün kargolara pahalı diyor. Bugün 15-20 lira kargolar var ama emin ol o zamanlar çok daha pahalıydı. İnsanlar bunun farkında değil. Yani sonradan ticaretin hacmi gelişince, kargoların parça sayıları artınca, birim maliyetler aşağı düşünce deli gibi düşük düşük fiyatlar almaya başladık. Ben o zamanlar ki kargo fiyatlarına yeni ulaştığımızı görüyorum. Önce o konuda söyleyeyim. Şu an kargolar çok ucuz. Kimse ağzını açmasın. Dedim bir hazırlık yap. Ama burada imaj bozuldu, mahvoldu. Ucuztoptancı.com'dan herkes yaka silkiyor. Küfredenler, biliyorum içinden küfrediyor falan filan, şikayet ediyor vesaire vesaire ama yapacak bir şeyimiz yok. Hemen biz 6. ayın sonunda yeni depomuzda neredeyse %70 stokla ondan sonra pithalat.com'u kurduk.
Ve dedik ki abi Pi İthalat firması artık dropshipping'e başlamıştır diye bütün bayilere Pi İthalat olarak mesaj attık. Fakat orada benim ismim yazmıyor künyede. Yok, ben yokum. Niye yokum biliyor musun? Bilmesinler diye. Hatta benim ikinci bir hattım vardır. 8504. O da oradan bakiyedir. O işten bakiyedir aslında. Ondan sonra adam beni arıyor. Benimle hiç konuşmamış garibim arıyor beni. Ya abi diyor ben bunlarla çalışıyorum. Böyle yaptı bana falan filan. Arada saydırıyor falan. Ya öyle deme diyorum. Bir sıkıntılar vardır. İlk bu sektörde ilkler falan filan diyorum. Ondan sonra neyse. Ama o günden sonra biz neredeyse sıfır sıkıntıyla devam ettik. Şunu biliyoruz. Hep oyunda kalmaya çalıştık. Hep oyunda kalmaya çalıştık. Bugüne kadar hangi badire, hangi sıkıntı olursa olsun hiçbir şekilde bizim mekanımız, bizim firmamız hiç kapanmadı. Pandemi oldu, her yer kapandı. Bütün toptancılar kapandı ki 500 tane drop firması vardı. Ama biz 24 saat sistemiyle açık kaldık. Hiç kapanmadık. Bir tek mevcut bayilerimiz işlem verdi. İşlem yaptık. Yeni bayi alamadık. Çünkü bütün herkes kapanmıştı. Bayilik ücretimiz olmasına rağmen insanlar bize hücum etti pandemi döneminde ama dedik biz alamayız çünkü bizim hududumuz bu kardeşim. Biz bunun üzerine çıkamayız falan, pandemi ortamı. Bu da tabii geçmiş tecrübelerimizden kaynaklanan şey. Şimdi sattım, artık yokum. Pi İthalatta vesaire hiçbir firmayla bir işim yok. Tecrübelerimi aktarıyorum insanlara işte böyle. İnsanlar neyi nasıl yapacağına karar versinler. Pi İthalat böyle bir firma. Türkiye'nin birçok noktasında yeri var. 600 tane benzin istasyonuyla çalışıyoruz. Alın size haritayı. Kayseri'nin sağ tarafı bizdedir. Bütün benzin istasyonlarına ürün veriyoruz neredeyse. Bütün birçok hediyelik firmalarımız var, reklam ajanslarımız var, AVM'ler var vesaire vesaire. Bunun yanında büyük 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 firmalara tedarik hizmeti veriyoruz. İthalat yaptık, toptan alım yapıyoruz, üretim yaptık. Firmaların, bayilerin bu süreçlerine hep yardım ettik. Ondan sonra ve bugünlere getirdik. Çok şükür de alnımızın akıyla devrettik. Ondan sonra şimdi var kafamda birkaç proje var. Ama sonrasına biraz dinleneceğim herhalde. Ondan sonrasına bakacağım. Şimdi ticarete başlayacaklara neler söyleyeceğim ben? Sırasıyla anlatmam gerekiyorsa. Önce kendinize bir hikaye yazın kardeşim. Kendinize hikaye yazamıyorsanız bu işe başlamayın. Hikaye nasıl yazılır? Onu söyleyeyim. Kafanızda hiçbir şey yoktur çünkü kimilerinde kafalarında hiçbir şey yok. Benim yanıma geliyorlar böyle, anlatıyorum diyorum. Konuşalım, biraz seninle konuşmak istiyorum diyorum. Tamam diyor. Konuşuyoruz, onun özel hayatına giriyoruz girebildiğimiz kadar. Kimsenin özel hayatını merak etmiyoruz ama bir şey bu yakalamam lazım. Yani bir Bir ip yakalasam, ipin bir ucunu yakalasam gerisini ben getireceğim. Çünkü doğru da bir hikaye yakalamamız lazım onunla ilgili. Mesela yakın zamanda İzmir'deydim. Çok sevdiğim de bir insan var orada. Ben de hatırı çok büyüktür. İzmir'e her gittiğim zaman mutlaka görüşmeye çalışırım. Buradan da Gülbeniz'e selam olsun. Mesela onunla konuşuyoruz falan. İşte iş durumlarını vesaire konuşuyoruz. Bir şeyler yapmak istiyor. Konuştuk, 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 konuştuk. Şimdi e-ticaret onu girmesini istiyorum ama ya al sana XML hadi koy. Öyle bir şey değil ki ticaret. O işin öğrenme kısmı. Ondan sonra ve orada bir şey öğrendim. Kardeşi Hasan mesela büyük bir sektörü söylemeyeyim. Büyük bir firmada ürün dağıtımı yapıyor diyeyim. Ne ürün olduğunu söylemeyeyim. Ondan sonra dedim bak süper bir şey dedim sana. Niye? Dedim kardeşinle dedim konuş. Hemen dedim eve gidiyorsun. Kardeşinle dedim konuşuyorsun. Diyorsun ki dedim ben de ticarete gireceğim. Ürünlerini bana pazarla. Bana bir indirim yap. Ben bu ürünleri internette satacağım dedim. Biz dedim dropshipping sistemiyle XML alırız. Senin mağazalarına koruz. Farklı bir çalışma yaparız orada. Mağazaların önce biraz alevlenir, civcivlenir. Arada da dedim bu ürünleri yapıştırırız. Ama dedim bizim ilgi alanımız bu ürünler olur. Ondan sonra ve oradan alırsın ve ürünlerini, ilanlarını falan da ben açarım. Ben sana yardımcı olurum falan dedim. Bakalım böyle bir şey olacak herhalde inşallah. Yakın zamanda şehri söylemeyeyim de insanlara şey olmasın. Bir arkadaşı ziyarete gittim. Bir ürün üreteceğiz. O üretmek istiyor. Ya dedim onu şöyle yapsana dedim. Nasıl yani dedi. Ya dedim bunu dedim böyle bir şey yap dedim. Şimdi fazla detay vermek istemiyorum çünkü insanlar o işlere yatırım yapıyorlar. Ondan sonra tamam dedi, hemen internetten girdi. Bu ürün, o ürünle ilgili bir parça lazım. O parçayı bulmamız lazım. O parça da orada bir yerde var. Biz biliyoruz var olduğunu. İnternetten bakacağız. Kaç para nedir ne değildir falan diye bir baktık. Aa firma, kocaman firma ve adamın e-ticarette satış sitesi yok. Yani e-ticaret yapmıyor adam. XML e-ticaretten çok önce vardı arkadaşlar. Bilgisayar varken, muhasebe programları varken XML vardı. XML esasen bir muhasebe programıdır. Evet geliştirilir, bugünkü gelişmiştir. Ama muhasebe tutan, 100 kasa hesabı tutan herkes de mutlak suretle XML vardır büyük firmalarda. Niye? Çünkü ürünlerini alıp muhasebe programına atabilmesi için bir deposundan, işte deposundan çıkan ürünlerin vesaire vesaire bunları tutabilmesi için bir arada bir bağlantı lazım. Bu bağlantı XML ile yapılır. Bu yoksa bile size daha büyük bir tüyo verip birçok muhasebe programının ki neredeyse bugün artık hepsinde var. Hepsi XML veriyor. Net. O alınır, geliştirilebilir vesaire vesaire. O yoksa firmadan XML istenir. O Excel istenir. O Excel XML'e çevrilir falan falan. Yani bir çıkış yolu bulunur. Merak etmeyin, biz buluruz. Dedim ki ya bak dedim, dur bir dakika dedim ya aklıma süper bir şey geldi. Nedir abi dedi. Dedim bak süper bir fikir geldi ben sana dedim. Boş ver ürünü falan at çöpe dedim. Niye dedi? Dedim bak şöyle bir şey yapalım. Ne yapalım?
Gidelim dedim, burayla konuşalım. Veya dedim sen konuş. İstiyorsan dedim ben de gelirim senin için. Ben hafta sonuydu. Hafta içine kalamayacaktım. Ama dedim senin için kalırım. Gidelim dedim firmaya. Diyelim ki kardeşim sizin ürünlerinizi internette biz satalım. Bize dedim bir indirim tanımlayın. Bir şey yapın. Adamlar hayır derse bunlara dedim para verelim biraz. Ondan sonra hatta dedim buradan dedim XML firması da çıkar dedim. Bir de şimdi buna başka şeyler de anlattım. Bir de bugünün ticareti artık öyle ben aynı gün kargolara dönmüş. Şunu söyleyeyim. 5 sene sonra bir saatte teslimat yapamayacaksınız. Ticarete girmeyin. 5 sene sonra, 3 sene sonra bir saatte teslimat yapamayacaksınız. E-ticarete girmeyin, yok olursunuz. Çünkü ben bu işin en başında niye kendime bir hikaye aradım? Çok saçma, düşünsenize. Ahmet kaşık üretecek. Sen Ahmet'ten kaşık alacaksın, satacaksın. İyi de Mehmet de, Ali de, Veli de, Ayşe de, Fatma da. Bu yürür değil ki, bu çok saçma ya. Neresinden bakarsanız bakın, neresinden bakarsanız bakın her tarafıyla saçma bir şey. Yani hiç akla uymuyor. Belli ki bu değişecek. Bir şey başladığı gibi gitmez hiçbir zaman. Bu yeryüzünde böyle bir şey yoktur yani. Bu söz konusu bile değil. Ondan sonra ve o yüzden kendimize bir hikaye aradık. Bugün niye biz üretime geçtik? Niye biz ithalata geçtik? Bu yüzden geçtik. Bugün bizim Türkiye'de şöyle bir olay var mesela. Herkes Amazon'a takmış kafayı. Ya Amazon'u takip etmeyi bırakın. Amazon'da satış yapmaya bir lafım yok. Yapın. Bir zümreye güvenerek ticaret yapılmaz. Her yerde ticaret yapın. Amazon'da yapın, AliExpress'te yapın, Etsy'de yapın. Bir sürü yerde yapın. Yandex Market'te yapın, Facebook'ta yapın, Instagram'da yapın, Neon1'de yapın, Trendyol'da yapın, hepsiburada yapın, Çiçek Sepeti. Aklınıza gelen gelmeyen her yerde yapın. Bu başka ama takip edeceğiniz yerler doğru yerler olması lazım. Neresi? Takip edeceğiniz yer bu işin kaynağı. Neresi? AliExpress. AliExpress'e bakın geçmişten bir 20 sene geriye gidin. 20 sene çok uzak oldu. 10 sene geriye gidin. 10 sene geriye gidin. AliExpress'e bakın. Çok fazla satıcı vardı. Ürün fiyatları da çok ucuzdu. Niye biliyor musunuz? Bir ürünü 500 kişi satıyordu. İşte alsatçılar vardı. Şu an burada Türkiye'dekilerin ayrısında. Bugün ne oldu biliyor musunuz? AliExpress Trendyol'un yaptığını yaptı. Zaten daha doğrusu trendyol AliExpress'in yaptığını yaptı. Gitti abi şeye, fabrikalara dedi ki siz bu işe girin. Siz yapın bu işi dedi. Onlarda bir departman kuruldu. Tabii bizimkiler gibi değil. Bizimkiler biraz kara düzen. Saldım çayıra Mevlam kayıra. Yeğenim gel sen yap falan filan tarzı var. Aslında bu bile fırsat biliyor musunuz? Bunu yapmayan bir firmaya gidip ya arkadaş senin bu mallarını ben yapacağım, bir fabrikayı ben yapayım demeniz yeterlidir. Önemli olan nedir biliyor musunuz? Birazcık bir şeylerden feragat edebilmektir. Yani Mustafa Özkan'ın bir kitabı vardı. Orada bir cümle vardı. Vazgeçebildiklerinizin patronu sizsinizdir. Vazgeçemedikleriniz sizin patronunuzdur. Yani bu hayatın genel anlamındadır. Ya ben hemen vazgeçebilirim. Muazzam bir özelliğim vardır. Size bir tüyo vereyim yani. 3 ay Boşanıp 3 ay sonra evlenen nadir adamlardan biriyimdir. Ya hemen vazgeçerim. Böyle garip bir huyum vardır. Yani bunu şey olsun diye anlatmıyorum ama hayat kısa, yapacak bir şey yok. Önümüzdeki maçlara bakmamız lazım. Bu ticarette de benim böyledir. Yani bilenler bilir ben kaç yüz tane proje attım çöpe, ne paralar döktüm. Attım çöpe, baktım başka sıkıntılar var. Onunla uğraşamam. Evet diyeceksin ki ya 100 bin lira harcadın. Abi harcadım 100 bin lira. Ne yapayım yani? Oraya devam etsem 200 bin lira gidecek. Belki de 2 milyon gidecek. Ne gerek var? Attım çöpe gitti. Yani sonuçta ben o parayı buradan kazandım. Yani yapacak cebimdeki altını bozdurmadım ki, cebimdeki doları bozdurmadım ki, babamdan getirdiğim, anamdan getirdiğim. Buradan kazandığım paradan 100 bin lirayı çöpe attım. Ne yapayım yani? Bu tarafta başka bir fırsat geldi. Biz onu da çöpe atmadık. O an rafa attık. Sonra yapacağız. Ondan sonra gibi buna benzer şeyler. Ya kendinize bir hikaye oluşturun. O yüzden bir şeyler yapın. Neyse şimdi arkadaşlar dedik böyle böyle yapalım diye. Buradan ona başka projeler de çizdik. Tabii detayları anlatacak değilim o kadar. Onun artık bu proje onun. Bakalım oradan güzel şeyler çıkacak. Ben acilen gelmek zorunda kaldım. Hava şartlarından dolayı falan. Şimdi gideceğim pazartesi veya salı günü. Sırf o arkadaş için o şehre gideceğim ve o firmayla görüşmeye gideceğiz. Elim dolu bir şeyler anlatacağım onlara. Biraz olgunlaştırmamız da lazım tabii. Kendi aramızda bunu olgunlaştırıyoruz. Aslında bir parça ararken böyle bir proje doğdu. Ve inan sana bir şey söyleyeyim. Firmayı ikna edebilirsek bir sene sonra bu videoların devamında, çünkü çok uzun bir video serisi olacak bu. Mutlaka bahsedeceğim. Bir yıl sonra arkadaş muazzam bir yerde olacaktır. Bu nettir yani. Zaten o zaman firma ismini falan da veririm artık. Ondan sonra gibi buna benzer hikayeler yazılması lazım. Birkaç ay evvel Kayseri'deydim. Çok sevdiğim bir yere gittim. Şimdi orayı söylemeyeyim çünkü ürün oraya özgü. O köye bir özgü hatta. Kayseri'de çok enteresan bir şey. O köye özgü bir ürün. İşte böyle ben köy hayatını falan severim. Ondan sonra birazcık o topraklardan geldiğimizle alakalı zannediyorum. Bir hasretim vardır. Orada yaşayamadım fazla. İşte kuzine sobalar falan filan vesaire. Orada bir şey gördüm, bir ürün gördüm. Dedi ki bu dedi el yapımı dedi. Biz yapıyoruz bunları falan filan. İşte buradakiler şunlar yapıyor, bunlar yapıyor. Ya dedim bak dedim e-ticaret yapıyorsun, dropshipping yapıyorsun. Tamam güzel. Dedim ürün arıyorsun. Evet dedim buna yoğunlaşsana. Ciddi misin abi dedim. Evet buna yoğunlaş. Ondan sonra şimdi çok güzel satıyor biliyor musun? Bir de şöyle bir şey yaptık. Şimdi bizim sektörde şöyle bir sıkıntı var. İşte ben e-ticarete gireceğim. Tamam ne 11 tamam gittigidiyor. Trendyol hepsiburada. Neyse bu site isimlerini saymaya gerek yok tek tek her defasında. İşte e-ticarete gireceğim. Sitelerde satış yapacağım veya kendi sistem. Oraya takılıp kalıyorlar. Abi niye oraya takılıp kalıyorsunuz ya? Niye oraya takılıp kalıyorsunuz? Arkadaşa baktım oraya koymuş. Ya abi bir de şey var. Bizim millette hemen şöyle bir özellik var.
Ben bugün koydum, yarın sonuç alacağım. Baba böyle bir şey yok. Onu bir kere geç. Mümkün değil. Ondan sonra çok ekstrem birkaç ürün de olabilir belki. Ondan sonra öyle olmayan da olmadı değil çünkü. Ondan sonra dedim bir dakika bekle hemen dedim bu iş olmaz öyle. Birkaç numara öğrettik ona, bir şeyler yaptık falan. Ufak ufak yürümeye başladı ürün. Ama dedim bak bu böyle olmaz. Bunu dedim başka şeyler yapalım. Ne yapalım? Gel dedim Kayseri'ye gidelim, Antalya'ya gidelim seninle dedim. Antalya'ya davet ettim onu. Ondan sonra neyse Antalya'ya geldi. Onunla dolaştık. Birkaç orada bizim otellerde tanıdıklarımız var falan. Ya dedim buralarda Türk sokakları kurulur otel. Büyük firmalarda, büyük otellerde. Türk böyle hepsinin ismi değişiktir. Türk sokağı derler, Türk gecesi derler, bir şeyler derler hep böyle. Oralarda bu ürünler satılır, tamam mı? Ya dedim bak buralara koyalım ürünleri falan filan. Hediyelikçiler vardı bizim, o hediyelikçilerle tanıştırdık. Onlara numune gönderdik falan. Biraz Kayserili olduğu için bazı konularda biraz sıkıntılı. Numune göndereceğiz adama. Abi parası ne olacak? Ulan kaz gelecek yerden ördek esirgenmez. Deli misin sen? Gönder 3 tane 5 tane. Bir tane gönderecek. Ben diyorum 5 tane gönder. Gerekirse parasını ben veririm falan filan. Ha şimdi biraz vermeyi öğretiyoruz arkadaşlar. Biraz vermeyi öğretiyoruz. O da almaya başladığı için, zaten vermeyi de artık şey yapmıyor, sıkıntı yapmıyor falan. Birkaç hediyelikçiye onun ürünlerini koyduk. Demek ki ne? Sadece ticaret değil ya. Bu memlekette hala geriden gelen bir kuşak var. Benim babam hayatı boyunca girip Trendyol'dan N11'den alışveriş yapmaz ki. Mümkün değil yani. İmkansız. Adamın kredi kartı yok bir kere yani. O adamın o ürünü alıp düşünsene sokakta geziyor. Ya ben bunu torunuma alayım diyebilmesi için veya şöyle bir ürünü torununu alabilmesi için o ürünü hediye olarak bir sürü torunu var adamın. 10-15 tane torunu var ganimet gibi. Allah hepsine uzun ömür versin herkesinkine. Şimdi o ürünü alabilmesi için Trendyol'a mı girmesi lazım abi? O sokakta görmesi lazım. Sen o adama o ürünü ulaştırmazsan o ürünü satamazsın. Çok basit ya. Yani pazar sadece yeni bir pazar değil. Yani e-ticaret değil. Geleneksel ticarete de önem vereceğiz. Bu önemli. Ürünümüze göre. Ürünümüz geleneksel ticarette de gidiyorsa, bakkalda gidiyorsa bakkala koyacağız. Hediyelikçide gidiyorsa hediyelikçiye koyacağız. Reklam ajanslarına geçeceğiz, ilan geçeceğiz. Bak size bir ürün, bir olay anlatayım reklam ajansları ile ilgili. Ben neden reklam ajanslarını anlatıyorum? Ben hayatımda ilk lüks aracımı 2015'te aldım. İlk lüks aracımı 2015'te aldım. Onu bir reklam ajansına bir ürün satarak aldım. Bir reklam ajansına bir ürün satarak aldım. O zaman seçim vardı işte, bir Haziran'da oldu, bir de sıkıntı oldu Kasım'da oldu. İkinci kere seçim Kasım'da oldu. Koalisyon kurulamadı falan. O dönem reklam ajansı geldi ama çok büyük bir risk aldım, onu da söyleyeyim sana. Bir reklam ajansı geldi. Dedi ki bana, dedi işte bu üründen lazım. Şimdi ürünü söylemek istemiyorum. Bu üründen lazım dedi. Dedim ne kadar lazım dedim. Adet sorunumuz yok dedi. Ne kadar bulabilirsiniz olur dedi. Şimdi ürününün özelliği şu, ürün kışlık bir ürün.
İstediği tarih Mart. İthal edelim desen yetişmez. Çünkü termini hemen. Bana tabii seçim sebebiyle olduğunu söylemedi. Ben sonradan artık devamlı iş yapmaya başlayınca sonradan öğrendim. Söylemek zorunda da değil. Beni de ilgilendirmez zaten. Bana sadece termin verdi. Bana bu zamana kadar bu üründen adet lazım dedi. Ben sordum, herkeste 300, 500, 20, 30, 50 var dedi. Bana dedi çok yüksek adet lazım. Bunu herkes de böyle konuşmuş. Beni tanımıyor sonuçta. Babasının oğlu değilim ben. Dedim ki bana, siz dedim bana şunu söyleyin dedim. Fiyatı size uyarsa dedim. Gerçekten dedim bunu alacak mısınız dedim. Bakın ben de sizin için uğraşayım falan. Kesinlikle bize dedi çok ivedi lazım dedi. Bu konuda dedi hiç problem yok. Bize dedi termin, fiyat, adet verin hemen de size kapora gönderelim. Tamam mı? Tamam. Hayatımın riskini aldım orada ben. İşte piyasada bir sürü insan tanıyoruz. O ürünü satanları tanıyoruz. Benim elimde de var bu arada ürün. Zaten olmasa ben de benim sitemde göremez, alayım diyemez. Ondan sonra hemen o ürünü satan abilerimizi aradık. O ürünü satıldığı yerlere gittik. Hemen oraları dolaştım falan. Kendim bütün işi gücü bıraktım personele. Ben gittim. Dedim ki ya böyle böyle abi bana bu üründen lazım. Birkaç tane lazım dedim. Tabii onda bir esnaf ağzı var derler. Yani esnaf ağzıyla yaklaştım. Enayi gibi abi bana bundan müşteri buldum. Bana 1000 tane, 10.000 tane, 100.000 tane kaç tane olsa ver demedim. Farklı bir yöntemle gittim. Ve ürünü neredeyse ithal edecekmiş parasına piyasadan topladım. Riski aldım. Bütün malı neredeyse depoya aldım. Riski şöyle aldım. Eylül ayına çek verdim. Şimdi Eylül ayına niye çek verdim? Dedim ki eğer adamlar almazsa, beni tufaya düşürürlerse, Eylül ayına çek vermemin sebebi almazlarsa. Çünkü işin sonunda garanti de yok. Tamam böyle dedi ama biz böyle ne hikayeler gördük. Ondan sonracıma en kötü ihtimalle dedim malı dedim sistem şöyledir. Mesela yazlıklar kışın, kışlıklar yazın satılır toptanda. Tam geçişten biraz evvel satılır. Yani Mart ayında artık siz bir daha toptan güneş gözlüğü satamazsınız diyebilirim Mart bittiğinde diyeyim. Mart bittiğinde toptan güneş gözlüğü satışlarınız azalır. Hiç satamazsınız demeyeyim. Bir tane adam elbette alacak. Ama artık herkes almıştır. Ya durum bu yani. Bütün ürünlerinizi sadece kalkıp e-ticarette satacağım diye bir şey yok. Unutmayın, geleneksel pazarda da ulaşmanız gereken insanlar var.